Bu normalde Cenab-ı Allah'ın azametini getirir. Bu da rahmetini getirir. Bu var edici bir enerji eğer, bu yok edici. Yok edici enerji Allah'ın azabı, var edici enerji Cenab-ı Allah'ın rahmeti. Şimdi burayı bilerek yağmaladınız. Dört yıl boyunca biriktirdiğim malzeme. Ne içindi? Manevi set. Manevi set kapanmasa ne olur? Bütün dünya hızlı bir şekilde, hızlı bir şekilde çöküşü artacak. Ve buradaki kişilerin ağzına vura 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 bu malzemenin bütününü toplayıp kibrit çöpüne kadar bana vermek zorundasınız. Özel eşyalarım, evraklarım, kayıtlarım. Bunları tamam topladınız. Toplamanız imkansız. Gidip çöpten mi alacaksınız bayrakları? Aldığınızı farz edelim. Ne yaptınız? Şehitlerimizi feryat ettirdiniz. Devlet, millet ödeyemeyeceğiniz bir fatura. Bu faturayı ödeyeceksiniz. Peki geriye dönük zaman kavramını geri getirecek misiniz? Yok. Peki bize yapılan küfür ve hakaretleri geriye getirecek misiniz? Yok. Siz bize ne dediyseniz o sizi bulacak. Burada ben onu anlatıyorum. Yani yan yolumuzdan çekilin Müslüman değilseniz en azından Allah rızası için bir şeyler yapalım. Dünyalık olarak ettiklerin hesap ahirete kalsın. Yok. Burayı da büyük bir zevkle iki tane akıl hastasına yağmaladı. otuz beş yıl boyunca bu devlete, bu millete bir şey olmasın diye ben Müslümanım, düşmanıma dahi kötülüğü düşünemem. Ama sizin yaptığınızı düşmanım dahi yapmaz. Dünyanın çöküşü hızlı bir şekilde çökecek. Buradan bir yayın açılacak. Ve bu yayının içinde bu vebal kimlerin üstündeyse onlar görünmeye başlayacak. Adana valisini, emniyet müdürünü, başsavcıyı, yardımcılarını, tem şube, karakol ve geriye dönük otuz dört yıl boyunca kullanılan bütün kitleler tek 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 garip şekillerde ölmeye başlayacak. Bunlarla birlikte diğerleri de gidecek ve dünyayı büyük bir kıtlık alacak. Öyle bir kıtlık ki kıyamet kopacak bir duruma gelecek. Şimdi buradaki mücadele Cenab-ı Allah'ın rahmetiydi. Keşke on tane Müslüman gelebilseydiniz. Gelmediniz. Rahmeti azametine döndü. Ve siz yoksunuz. Ben zoruma gidiyor. Normalde susmam gerekiyor. Çünkü sizi uyardıkça siz beni yok etme hakkınız var. Ama susarsam zaten yoksunuz ki. Şimdi seyredin. Burada yağmalattıkları insanların başına neler geliyor bu ahtan dolayı. Bunlar yıllarca hopladılar, zıpladılar, öksüz, yetim demediler, çöktüler. Ama burada bütün insanlığın hakları var. Ben Allah rızası için bu malzemeyle bir kurban kesecektim, bir yer yapacaktım. Siz ne yaptınız? Cenab-ı Allah'ın rahmeti gelmesin, azameti gelsin. E, otuz beş yıl boyunca devlet, millet her yerde gücünüzü gösterdiniz. Ama bütün güç ve kudret sahibi olan Cenab-ı Allah'tır. Cenab-ı Allah'ın hikmetini görenler Kıyamet kopuyor zannedecekler. Siz Allah'tan korkmuyorsunuz, Peygamber Efendimiz Aleyhisselam'dan utanmıyorsunuz ya. Bu kadar bu topraklar şehit verdi. Hiç mi utanmıyorsunuz? Hiç mi yüzünüz kızarmıyor? Sosyal medyadan milyonlarca insan seyrettiniz. Her tarafa ölüm yağılacak. Orduyla geleceksiniz. Niye izin verdiniz? Niçin bu zulmü yaptınız? Niçin şehitlerimizi feryat ettirip Cenab-ı Allah'ın öfkesini üstümüze çekip devlet millet ödeyemeyeceğiniz bir fatura bu ülkeyle birlikte bütün insanlığın hükmünü niye verdiniz? Niye, niye? Alanya. Hepiniz biliyorsunuz ya, bütün dünya niçin maddi manevi çöküyor? Ha şimdi Suriye'deki askerlerimizi kurban olarak verin. Siz onları değil kendinizi vereceksiniz. Bugünler en güzel günlerimiz, cenazemiz çok, o kadar da kefenimiz yok. Bu dosyaları devletin birimine vermeye korkuyorum. Üç kuruş karşılığında acaba kaç kuruş yapar? Ha, Adana Valisi. Hepinizi kullanıyorlar, neye kullandığınızı bilmiyorsunuz. Son darbeyi durdurmadığı takdirde iyisi de kötüsü de hepiniz araya gideceksiniz. Ne? Hakikati açıklayacaksınız. Müslüman olanlar birlikte sırt sırta vereceğiz. Bir şeyler yapacağız. Müslüman olmayanlar yolumuzdan çekilecek idi. Ama bu kadar haddi aştınız, o kadar haddi aştınız. Bugün bu mebali yüklenen bütün dünya cinnet geçirmeye başlayacak. Türkiye dahil bu gösteriyor. Suriye'de doğuda askerlerimiz şehit edilirse bizim hava kuvvetleri sarayı vuracak. Bütün bakanlıkları vuracak. Vatan haini diye. Ondan sonra halk ayaklanacak. Deli danalar gibi, vallahi sahipsiz başıboş köpekler gibi birbirinizi yiyeceksiniz yani.